Ulaştırma modellerinde optimizasyonun yapıldığı ikinci yöntemi görelim arkadaşlar. Buna çoğaltan yöntemi veya çarpanlar yöntemi veya MODİ diye bazı kaynaklarda görüyorsunuz. MODİ yöntemi. Bazı kaynaklarda buna ulaştırma simpleksi de deniyor. Bu yöntemi görelim şimdi. Burada arkadaşlar atlama taşı yönteminden biraz daha farklı olarak her bir satır için U değeri, her bir sütun içinde V değeri belirliyoruz. Sonrasında da U artı V eşittir ilgili hücrenin C, I, J maliyet değeri olacak şekilde tabii ki bunu yapıyoruz. Bunu yapabilmek için yani başlangıçta U1 eşittir 0 ile başladık diyelim. Solda gördüğünüz U artı V eşittir C formülünü dolu hücreler, atama yapılmış olan hücreler için uyguladığımızda efendim başlangıçta U1 eşittir 0 diye başladıysak sonrasında çorap söküğü gibi V değeri, V'den hareketle U değeri, U'dan hareketle V değeri gibi bu formülü kullana kullana arkadaşlar tüm U'lar ve tüm V'ler satırlarda ve sütunlarda elde edilir arkadaşlar. Önce dolu hücreler için U artı V eşittir C formülünü uygularız. Sonrasında boş hücreler için birim değişim maliyetini hesaplıyoruz arkadaşlar. DIJ değerini hesaplıyoruz. Bunun hesabı da U artı V eksi CIJ değeri olacak şekilde bulunuyor. U'ları az önceki aşamada, V'leri de az önceki aşamada bulmuştuk. C'ler zaten belli. Bu işlemi yaptığımız zaman boş hücreler için, ama mutlaka bakın, mutlaka boş hücreler için bu hesabı yapıp boş hücrelerin D, I, J değerlerini buluyoruz. Bu D, I, J değerleri atlama taşından farklı. Burada pozitif olan D, I, J, en pozitif olan D, I, J değerine atama kaydırması yapıyoruz. Halbuki atlama taşı yönteminde en negatif olana atama yapıyorduk. Bunu da unutmayın, karıştırmamak gerekiyor. Çoğaltan yönteminde demek ki DIJ eşittir U artı V eksi C hesabı yaptıktan sonra en pozitife atama kaydırması gerçekleştirilir arkadaşlar. Bu işleme ulaştırma simpleksi de denir. Burada biraz teknik bilgi de vermişiz. Simplex yöntemde temele girecek değişken seçilirken minimizasyonda Z satırında en pozitif değere sahip temel dışı değişken seçiliyordu. Hatırlayın, Z satırına baktığınız zaman minimizasyonda en pozitif değere sahip değişkeni temele sokacaktık. Bu işlem aslında aynen simplex'teki o yaptığımız seçime benziyor. Benziyor değil, ta kendisi.
Z satırında en pozitif değere sahip temel dışı değişken temele girecek değişken olarak seçilir. O Z satırındaki formülü yine duyarlılık analizinden hatırlıyorsunuz arkadaşlar. CB B üzeri eksi 1 çarpı A eksi C yapıyorduk. Yani YA eksi C daha kısa ifadesiyle formülümüz buydu. Bu da indirgenmiş maliyettir arkadaşlar. Buradaki y'ler dual değerlerdir arkadaşlar. Kaynaklarla ilgili, yani arz merkezleriyle, üretim merkezleriyle ilgili dual değerler UI olarak ifade ediliyor. Taleplerle ilgili dual değerler ise arkadaşlar VJ diye ifade ediliyor. Az önce UI'lerin ve VJ'lerin nasıl bulunduğunu söylemiştik. YA eksi C formülüne bunu koyduğumuzda, yani Y yerine U'ları ve V'leri yazdığımızda AIJ'nin kısıt katsayısı 1 olduğundan kısıtlarda x1 artı x11 artı x12 artı falan diye gider. Yani x'lerin katsayısı daima 1'dir. Bunu söylüyor. AIJ'lerin katsayısı 1 olduğundan UI artı VJ eksi C IJ elde edilir. Az önce söylediğimiz formül yani. Temel değişkenin, yani atama yapılmış olan hücrenin dual değeri 0 olacağı için ilk yaptığımız hesap şuydu, hatırlayın. UI artı VJ eşittir CIJ olacak şekilde U'ları ve V'leri buluyorduk ya, ilk U1'i eşittir 0 olarak alıp tüm U ve V değerlerini atama yapılmış hücrelerden hareketle bu formülden buluyorduk. Bu da gördüğünüz gibi indirgenmiş maliyet formülünden geliyor. Yani yaptığımız farklı bir şey değil. Temel dışı değişkenlerin indirgenmiş maliyet değeri sıfırdan farklı olacağına göre işte oradaki DIJ'yi buluyoruz. Burada şurada gördüğünüz formül yani DIJ değeri eşittir UI artı VJ eksi CIJ ile elde edilmiş olur. Bu da işin teknik bilgisi arkadaşlar. Bilmekte fayda var. Peki bu söylediklerimizi şimdi bir örnek üzerinde görelim arkadaşlar. ABC fabrikaları X, Y, Z, T pazarlarına ürün mal gönderecek. A'nın, B'nin, C'nin kapasiteleri verilmiş. X, Y, Z'nin talepleri verilmiş. Öncelikle bunların dengeli olup olmadığına bakmak lazım. Birim taşıma maliyetleri de verilmiş. Burada dengeli olmadığı için K sütunu eklenmiş arkadaşlar. Bu hayali sütun dengeli olmadığı için. Bunu 50 diye eklediğimizde dengelenmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Vogel'e göre, VAM yöntemine göre başlangıç çözüm elde edilmiş. O da ekranda görüldüğü şekliyle. Bu haliyle maliyet, bu olurlu bir çözümdür. Henüz optimum olmasa da olurlu bir çözümdür. Uygulanabilir. Yani maliyet istediğimiz kadar düşük olmamakla beraber uygulanabilir. Maliyet 7850 arkadaşlar. Bunu aklınızda tutarsanız en sonunda optimizasyonu yaptığımız zaman maliyet değişimini görebiliriz. Şimdi çoğaltan yöntemine göre arkadaşlar işlemlerimizi yapalım. U1 eşittir 0 ile başlıyoruz arkadaşlar. Bu satırın atama yapılmış hücresi var şurada 150. Dolayısıyla bunun V değerini toplam U ile V'nin toplamı 13 olacak şekilde yazmam lazım. Yani şuraya 13 yazarsam 0 artı 13 eşittir CIJ değeri olan 13'e eşittir. Aynı satırda şurada da 50 atama yapılmış hücre var. Dolayısıyla o sütunun V değeri 0'dır. Şuradaki 0 ile U0 toplamı CIJ değeri olan 0'a eşit. Şu 13'ü bulduk ya arkadaşlar. Bu 13'ü bulduğumuza göre o sütundan aşağı doğru geliyorum. Şurada 175 atama yapılmış. Buradan sola doğru geldiğimde U2'yi bulabilirim arkadaşlar. U ile V değerinin toplamı 9 olacak. O zaman U değerim kaç olmalı ki toplam 9 olsun? 13'ten eksi 4 çıkarırsam, 13'ten eksi 4 çıkarırsam 9'u elde ederiz. Eksi 4 diye U2'yi bulduk arkadaşlar. Madem ki U2'yi bulduk, o satırda 125 diye atama var. Bunun sütununa gidiyorum. Toplam efendim CIJ 10 olsun diye V1 değerim 14 olmalı. 14 eksi 4 eşittir 10. Madem ki 14'ü buldum, o sütunda şurada 125 atama var. Buradan sola doğru geldiğimde 8'i elde edebilmem için eksi 6 diyorum. Eksi 6 artı 14 eşittir 8. Aynı en son bulduğum eksi 6'dan hareketle o satırda 100 ataması var. O sütuna gidiyorum. V değerini bulmak için eksi 6, 5 elde etmek için 11 değerini V değerini elde ediyorum arkadaşlar. Bir sağında 225 var. 7'yi elde edebilmek için buraya da 13 diyorum. 13 eksi 6 daha 7'dir diye buluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi U ve V değerlerini bu şekilde bulduk arkadaşlar. Şimdi bazen şöyle anlatıyorlar. Çok uzundur o. Yani yapmaya gerek var mı? Bütün U1 artı örneğin şurada 1, 2, 3. Dolayısıyla U1 artı V4 eşittir 13 gibi yazılıyor. Bütün U artı V değerleri aşağı doğru yazıldıktan sonra tek tek oradan U'yu çek, buradan V'yi çek diye uğraşılıyor. Bazı kaynaklar bunu böyle anlatıyor. Böyle uzun uzun formülleri tek tek aşağı doğru yazmanın çok bir faydası yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tablo üzerinde bunları çok rahatlıkla atama yapılmış hücreler üzerinden gösterebildik. Siz de böyle yaparsanız rahatlıkla bulmuş olursunuz. Bulduk. Sonra boş hücrelerin DIJ değerleri bulunmalı arkadaşlar. Şu D11 değeridir. Eksi 1 olarak bulunmuş. Nasıl bulundu acaba diye şurada bir tane örnek olarak size söyleyeyim. Şöyle bulundu arkadaşlar. U1 artı V1 eksi C11 1. Yani U1 0'dır artı V1 14'tür eksi C11 1 15'tir. Hücrenin maliyetini görüyorsunuz. Buradan eşittir eksi 1 diye elde ettik arkadaşlar. Bir tanesinin açık halini böyle yazdım. Diğerlerini şimdi sözlü olarak anlatmaya çalışayım size. Örneğin şuradaki eksi 7 nasıl bulundu? O da şudur arkadaşlar. U1 artı V2 yani 0 artı 11 eksi C12 yani 18, o da eşittir eksi 7 şeklinde bulundu. En nihayetinde bakın DIJ değerlerini mor eflatun şeklinde görüyorsunuz. Hücrenin sol, boş hücrelerin sol üst köşesinde DIJ değerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Tüm bunlara bakıp DIJ çoğaltan yönteminde pozitif olana, şurada kırmızıyla zaten işaretlenmiş, pozitif olana atama kaydırması yapacaktık. Yani şuradaki birinin de hesabına bakıp son olarak bitireyim. Bu hücrenin U değeri 0 artı V değeri 13 eksi ilgili hücrenin maliyet değeri şurada 12 olarak görünüyor. 12 eşittir 1 diye bulundu. Diğerleri negatif. Sadece burası pozitif olduğu için bu ilgili hücreye atama kaydırması yapılacağını anlıyoruz arkadaşlar. Şimdi kırmızıyla yuvarlak içine alınmış o hücrenin döngüsünü oluşturuyoruz. Aynı atlama taşındaki döngüyü oluşturduğumuz gibi. Şimdi bu hücreden başladım. Sağa doğru gidebilirim, aşağı doğru gidebilirim. Sağa gitmeyi tercih edeyim. Mesela olmaz ama olmadığını göstermek için şuradan 150'yi es geçip 50'ye atladığımı kabul edersem, 50'ye atladım, döndüm, aşağı doğru döndüm. Atlayacağım herhangi bir Efendim dolu hücre var mı? Yok. Demek ki buraya atlamamam gerekiyor. O zaman 50'den vazgeçtim. Şuradaki 150'ye atladım. Atladıysam yön değiştireceğim. Aşağı doğru döndüm. Dolu hücreye atlayacağım. Dolu hücre burada var. Atladıysam yön değiştireceğim. Sağa bakıyorum. Dolu hücre yok. Sola bakıyorum. 125 var. Buraya atladım. Sonra konduysam, atladıysam yön değiştireceğim. Aşağı döndüm. Şuraya atladım. Sağa döndüm. İleriye atladım. Yön değiştirdim. Başladığım yere geri geldim. Gördüğünüz gibi döngümüz böyle oluştu arkadaşlar. Döngüyü bulduk. Şimdi buraya teta kadarlık bir atama kaydırması yapacağız. Nereden yapacağız bu atama kaydırmasını? Bu döngünün sağlandığı, atlayıp konduğum dolu hücrelerden teta kadar çıkarıp ekleyip çıkarıp ekleyip. İlk başladığımda eklediğime göre bir sonrakinden eksi teta, bir sonrakinden artı teta, bir sonrakinden eksi teta vesaire diye döngümü sağlıyorum. Tetaları ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Eksi teta artı teta. Başladığın yere artı dediysek sonraları eksi artı eksi artı şeklinde devam ediyor. Aynı şekilde teta'nın kaç olması gerektiğine karar veriyoruz. Diğer hücreleri negatife düşürmeyecek kadar çok bir değer seçiyoruz. O zaman eksi tetaların olduğu hücrelere bakalım. 150 eksi teta, 125 eksi teta, 225 eksi teta. Bunların en küçüğü olan 125'i alıyorum ki diğer hücreleri negatife düşürmesin. Teta'yı 125 olarak tercih edip hücreleri güncelliyorum. Mesela yani şurada 150 eksi teta yani 125 dediğine göre buranın 25 kalacağını anlıyoruz. Diğerlerini de benzer şekilde güncelliyorsunuz. Bu güncellemeyi yaptık arkadaşlar. Sonrasında dolu hücrelerden hareketle U ve V değerlerini tekrar hesaplıyoruz. Daha düşük bir maliyete götüren bir atama kaydırması yapılabilir mi acaba diye kontrol ediyoruz. U1 eşittir 0 ile başlayıp atama yapılmış hücreden hareketle şu 12'ye ulaşmak için V'yi 12 diyoruz. Sonra şuradaki 25'ten dolayı U'su 0, 13'e ulaşmak için şu 13'e ulaşmak için V'sine 13 diyoruz. Şurada yine 50 var. Solda U1 0, V5 0 bulunur. Şimdi şuradaki 13'ü bulduk ya. Şu 300'den hareketle şuradaki 4'ü bulabilirim. Maliyet 9'a erişebilmem için 13'ten kaç çıkarmalıyım? Eksi 4 çıkarmalıyım. 9'a eriştik. Sonrasında şuradaki 12'den hareketle şurada 100 var biliyorsunuz. Şu 100'den sola doğru geldiğinizde şu Maliyet 7'ye ulaşmak için soldaki U değerinin kaç olması lazım? 12 eksi 5 7 diye bulacağımız için efendim U değerlerini bulduk. Böyle devam edip tüm U ve V değerlerini bulduğumuzda sonrasında boş hücrelerin D, I, J değerlerini hesaplayabiliyorduk. Örneğin örnek olsun diye şuradaki 3'ün D, I, J değerinin nasıl hesaplandığına bakalım arkadaşlar. Diğerlerini de benzer şekilde yaparsanız. Bunun U değeri 4. Eksi 4 pardon. Eksi 4 artı bunun V değeri 12 eksi C, I, J değeri 11 eşittir eksi 3 diye bulduk. Burada bulduğumuz D, I, J değerlerinin tamamına baktığımızda eksi 2, eksi 8, eksi 4, eksi 3, eksi 4, eksi 1, 0 ve 5. Pozitif bir değer var mı? Yok. Tabloda atama kaydırması yapabilir miyim? Burada da 0 var. Bu 0'ı da söylemem lazım madem karşımıza geldi. Bu şu demek arkadaşlar. Size özel durumları anlatmıştık Simplex'te doğrusal programlamada. Temelde olmadığı halde Z satırındaki değer sıfırsa bu alternatif optima anlamına geliyordu diye bu sıfırdan dolayı anlıyoruz arkadaşlar. Yani bu sıfır olan hücreye de atama kaydırması yapılıp yeni bir çözüm bulunabilir ama yine de Z değişmez. Yani alternatif optimada Z değişmiyordu. Sadece X değerleri değişebiliyordu. Ama Z'in sonucu aynı kalıyordu. Burada Z'in sonucunun 7725 olduğunu görüyoruz. İstersek şuraya da atama, yani sıfır olan o hücreye de atama yapabiliriz ama maliyetimizi etkilemeyeceği için şu an yapmamayı tercih edelim. Bu optimum çözümdür diyoruz arkadaşlar. Toplam maliyeti de 7725 bulduk. Vogel'le başlangıç çözüm bulduğumuzda işte 7800 küsürlü bir şeydi. Tam aklımda kalmamış. Dolayısıyla bir iyileşme sağlanmış arkadaşlar. Ulaştırma modellerinde optimum çözümün elde edilmesinde çoğaltan yöntemi, başka bir ismiyle MODİ yöntemi, diğer bir ismiyle de ulaştırma simpleksi işlemini anlatmış olduk arkadaşlar.